Nijmegen Türk Kültür Merkezi'nin düzenlemiş olduğu altıncı Olağan Kongresi'ne hepiniz hoş geldiniz. Saygıdeğer misafirlerimiz, programımıza geçmeden önce program akışını sizlerle paylaşmak istiyorum. Programımız iki bölümden oluşmaktadır. Birinci bölümünde Kur'an-ı Kerim ve İstiklal Marşımızla açılışımızı yaptıktan sonra Divan Kurulu oluşumu gerçekleşecektir. Yeni başkanımızı ve yönetim kurulu üyelerimizin seç- seçilmesinden ardından programımızın şölen bölümüne geçeceğiz. Türk gençliği, yer bulmasın gönlünde ne ihtiras ne haset. Sen bütün varlığına yurdumuzun malısın. Sen bir insan değilsin, ne kemiksin ne de et. Tunçtan bir heykel gibi ebedi kalmalısın. Izdırap çek, inleme, ses çıkarmadan aşın. Bir damlacık aksa da bir acizdir gözyaşın. Yarı yolda ölse de en yürekten yoldaşın, tek başına dileğe doğru at salmalısın. Programımıza başlarken değerli hocamız Hüsamettin Yazıcı'yı Kur'an-ı Kerim okuması için buraya davet ediyorum.
Öncelikle yalnız ben ses veriyorum. Ondan sonra hep birlikte başlıyoruz inşallah. Hazır ol. Korkma sönmez. Korkma
Korkma sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak, sönmeden yurdumun üstünde tütenen son ocak o benim milletimin yıldızıdır parlayacak o benimdir, o benim milletimindir ancak. Çatma kurban olayım çehreni ey nazlı hilal, kahraman ırkıma bir günde bu şiddet bu celal sana olmaz dökülen kanlarımız sonra helal hakkıdır. Hakka tapan milletimin istiklal.
Rahat.
Bu adam benim babam, sekiz köşe kasketiyle, omzunda sakosuyla. Bu adam benim babam, sekiz köşe kasketiyle, omzunda sakosuyla. Cebinde yok parası, bafradır cigarası, yüreğindedir yarası. Altı çocuk büyütmüş bir işçi maaşıyla, bu adam benim babam. Ağlama benim babam, ağlama açar babam, kara gün geçer babam. Bir kapıyı kapayan birini açar babam, Allah büyük babam. Ağlama benim babam, ağlama açar babam, kara gün geçer babam. Bir kapıyı kapayan birini açar babam, Allah büyük babam. Bu adam, bu adam benim babam. Cebinde yok parası. Şarkıda da söylediğim gibi Bafra'dır cigarası. Ama yüreğindedir yarası. Tam altı çocuk, ama tam altı çocuk büyütmüş bir işçi maaşıyla. Bu benim bahsettiğim adam, işte deminden beri söylediğim adam, o adam, bu adam benim babam.
Evet, söylediğimiz gibi kısa kestik. Programımıza artık başlıyoruz.
Değerli ülküdaşlarım, bugün Hak nasip eyledi bu çatının altında yüce bir millete sevdalı olan, yüce bir millete hizmeti kendisine adamış olan güzide bir teşkilatımızın Hollanda Türk Federasyonu'na bağlı Nijmegen Türk Kültür Merkezi'nin kongresini yapmaktayız. Günümüz iki maddeden, iki başlıktan oluşuyor. Bir kongre, iki kültür eğlence bölümü. Bu sebepten dolayı kongremizi en kısa zamanda Hak Teala nasip ederse yapıp kültür eğlence programına da geçeceğiz. Uzun dönem bu teşkilatımızda başkanlık yapmış, hizmetleriyle şan salmış Nijmegen Türk Kültür Merkezi Başkanı Sayın Saadettin Şimşek Bey'i açılış konuşması yapmak için kürsüye davet ediyorum. Buyurun Sayın Başkan.